Bu videomuzda Güneş sistemindeki gezegenlerin ilginç ve dikkat çekici özelliklerini inceliyoruz. Sıradan başlayalım. Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş'e olan mesafesi 57 milyon 909 bin kilometredir. Güneş'in etrafında yörünge turunu hızlı tamamlamasından dolayı ismini Antik Roma mitolojisindeki haberci tanrısı olarak bilinen Merkür'den almaktadır. Güneş sisteminde bulunan gezegenler arasında en küçüğüdür. Merkür gezegeninin uydusu yoktur. Güneş sisteminin en hızlı gezegenidir. Dünyadan görüldüğü kadarıyla yörüngesi etrafındaki hareketini 88 günde tamamlamaktadır. Güneş sistemindeki diğer gezegenlere bakıldığında günlük sıcaklığı en çok değişen gezegen Merkür'dür. Örneğin Merkür gezegeninde bir gün içerisinde hem eksi 173 derece hem de 427 derece sıcaklık gözlenebilmektedir. Bugüne kadar Mariner 10 ve Messenger adlı iki uzay aracı tarafından ziyaret edilmiştir. Venüs gezegeni Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Adını görünüşü nedeniyle Antik Roma aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ten almıştır. Gelen güneş ışınlarını bırakmamasından dolayı Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Venüs gezegeninin büyüklüğü neredeyse Dünya ile aynıdır. Diğer gezegenlerin tamamı aynı yöne doğru dönerken Venüs ters bir yörünge çizmektedir. Güneş etrafındaki bir tam dönüşünü 224,7 dünya gününde tamamlar. Aralarındaki birçok benzerlikten dolayı dünyanın ikizi olarak da bilinmektedir. Venüs'ün eksen eğimi bulunmadığı için Venüs'te mevsimler yoktur. Dünyamız Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir. Uzaydan bakıldığında mavi renktedir. Dünyanın atmosferi %78 azot, %21 oksijen ve %1 diğer gazlardan oluşur. Dünya kendi etrafındaki dönüşünü 23 saat 56 dakika 4 saniyede tamamlar. Güneş etrafındaki dönüşünü ise 365 gün 5 saat 48 dakika ve 46 saniyede tamamlar. Dünyamız kutuplardan basık, ekvatordan ise şişkin bir yapıya sahiptir. Gezegenimizin tek uydusu Ay'dır. Günümüze kadar keşfedilen gezegenler arasında yaşanabilir tek gezegendir. Mars, Güneş'e en yakın dördüncü gezegendir. Adını Antik Roma savaş tanrıçası Mars'tan almıştır. Üzerindeki demir oksitten dolayı kızılımsı bir rengi vardır. Bu yüzden kızıl gezegen de denir. Phobos ve Deimos adında iki adet uydusu bulunmaktadır. Dünya ile benzer özellikler göstermesinden dolayı Mars'ta yaşam olabileceğine dair çok sayıda teori vardır. Tıpkı Dünya gibi yıl içerisinde Güneş'e yaklaşır ve uzaklaşır. Bugüne kadar en çok uzay aracı gönderilen gezegendir. Jüpiter, Güneş'e en yakın 5. gezegendir. Büyüklüğünden dolayı ismini Antik Roma'da tanrıların kralı olarak bilinen Jüpiter'den almıştır. Küçük ve katı bir çekirdeği vardır. Geri kalan kısmı sıvı hidrojenden oluşur.
Güneş ışınlarının büyük bir bölümünü yansıtır. Jüpiter, çap ve kütle bakımından Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Jüpiter'in ortalama sıcaklığı eksi 140 derecedir. Güneş etrafındaki bir tam dönüşünü 12 yılda tamamlar. 79 tane uydusu bulunmaktadır ve bunlardan en büyüğü olan Ganymede, Güneş sisteminin en büyük uydusudur. Satürn, Güneş'e en yakın 6. gezegendir. İsmini Antik Roma mitolojisindeki Jüpiter'in babası olan Satürn'den almıştır. Güneş etrafındaki bir tam dönüşünü yaklaşık 29,5 yılda tamamlamaktadır. Güneş sistemi içerisindeki yoğunluğu en düşük gezegendir. Satürn'ü diğer gezegenlerden ayıran en önemli özelliği buz ve taşlardan oluşan halkasıdır. Gezegenin irili ufaklı 62 adet uydusu vardır. Güneş'e en uzak ikinci gezegendir. Uranüs, yörüngesindeki bir tam turunu 84 yılda tamamlamaktadır. Ortalama sıcaklığı eksi 224 derecedir. Pek ihtişamlı olmasa da 13 adet halkası vardır. Bugüne kadar yalnızca bir uzay aracı tarafından ziyaret edilen Uranüs'ün 27 adet uydusu bulunmaktadır. Güneş'e en uzak gezegendir. Güneş'e olan uzaklığı Dünya'dan 30 kat daha fazladır. Adını Antik Roma'daki denizlerin tanrısından almaktadır. Neptün, yörüngesindeki bir tam turunu 165 yılda tamamlamaktadır. Neptün'ün atmosferi oldukça aktiftir. Saniyede 1340 kilometrelik hıza ulaşan fırtınalar vardır. Ortalama sıcaklığı eksi 214 santigrat derecedir. Bugüne kadar keşfedilmiş 14 uydusu bulunmaktadır.